Kavram var ki duygusal zeka. Çok bahsediliyor bundan da. Duygusal zekayı güçlendirmek, duygusal zekanın önemi. E, burada şunu sormak istiyorum. Çocuğun, e, duygusal zekasını güçlendirmek ne illaki önemli bir şey ama bu konuda aileler neler yapabilirler?
Ee, burada da öncelikle duygusal zekanın ne olduğuyla başlamak istiyorum. Duygusal zeka aslında çocukların duyguları tanımalarına, yönetmelerine, başkalarının duygularını tanımalarına ve ilişkilerini sağlıklı bir şekilde kurmalarına yardımcı olan bir beceri. Ee, çocukların duygusal zekalarını geliştirebilmek için, güçlendirebilmek için aileler öncelikle kendi duygularını tanımalı ve çocuğa o duyguları tanıtmalı.
Hı.
Ee, çocuk tanımadığı duyguyu dile getiremez. O yüzden e, hangi duyguyu yaşadığımızda nasıl davranıyoruz, hangi durumda hangi duyguyu hissediyoruz, çocuklara duyguları tanıtmamız çok önemli. E, ikinci olarak çocukların duygularını ifade etmeleri için yer açmamız gerekiyor. E, tabii ki bunların hepsini yaparken aslında önce aileler, e, ailedeki bireyler, büyükler olarak kendimizin de bunu yapabilmesi gerekiyor.
Hı.
Çünkü e, çocuklar e, karşısındaki kişinin, ailesinin yaptığı şeyleri örnek alıyorlar. Onların yaptıklarını taklit ediyorlar. O yüzden biz doğru bir şekilde duygularımızı onlar e, dile getirebilirsek e, o da aslında evet ben bunu hissettiğimde e, dile getirebilirim. Bir şey hissettiğimde olumlu olumsuz ne olursa olsun bunu paylaşabilirim, paylaşmamda bir sıkıntı yok diye düşünüyorlar. O yüzden e, önce aslında bu sayacağım şeyleri ailelerin kendilerinin de yapması gerekiyor. E, çocukların duygularını dile getirebilecekleri e, yöntemler bulmaları için teşvik edebiliriz çocukları. E, resim çizme olabilir, yazı yazma olabilir, günlük tutma olabilir ya da çocuğun ilgisi olan başka bir şey olabilir. E, bunu nasıl dile getirmek istiyorsa öyle dile getirebilmesi için teşvik etmemiz gerekiyor. E, empati geliştirmelerine yardımcı olmamız gerekiyor. Başkalarının duygularını anlayabilmelerini e, teşvik edecek e, hikayeler okuyabiliriz, yaş gruplarına uygun.
Kendi yaşlarına uygun etkinlikler yapabiliriz. E, bu beceriyi geliştirme üzerine çalışmamız gerekiyor. Ama tabii ki önce e, büyükler olarak bizim de empati kurduğumuzu, başkalarıyla, e, başkalarının duygularına yönelik bir empatimiz olduğunu çocuklara göstermeleri de gerekiyor. E, sorun çözme becerilerini öğretmek de duygusal zekayı güçlendirmeye yardımcı olan e, bir adım. En sonda da duygusal olarak yaşadıkları şeyleri yönetebilme becerilerini geliştirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Öfkelendiğinde bununla nasıl başa çıkabilir ya da e, mutsuz olduğunda, heyecanlandığında, stresli olduğunda bunlarla nasıl başa çıkabilir? E, bunları hem örnek olarak hem de anlatarak belki etkinlikler üzerinden, oyunlar üzerinden e, anlatmaya çalışmamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.